Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün PewDiePie'in oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Özür diliyorum. Evet. Ne sıfır mı? Tuhaf bir durum. Şey dedi arkadaşlar, orada siz görmediniz, özür dilerim. Son yüklediğim videoya kaç tıklanma gelmiş falan diyordu. Bir baktı sıfır şey yaptı. Bütün hayranlarım bizim oldu. Şimdi de sıra sende, sana geldi. Lanet olası variller, evet. Beni asla yakalayamayacaksınız. Siz beni nah yakalarsınız. Topla topla. Senin. La hayırdır la siz? Neler oluyor? Lu Marza neredesin kız? Lan. Düştüm. Dur. Ha, gidemiyorum. Ya gidemiyorum. Git lan, nasıl oynanır bana ne? Biliyorsun. Heh, gidemedik ya. Kız Marza neredesin? Marza. Böyle ailemizi toplamaya çalışıyoruz. Kız arkadaşımızı, köpeklerimizi falan kurtarmaya çalışıyoruz. Bizim PewDiePie'cığımızın biliyorsunuz şeyleri var. Var gel lan buraya. Allah. Ha! Allah bismillah. Ben siz imdat. Hayırdır lan siz? Alalım şunları. Maria sen niye beni takip ediyorsun kızım ya? Git kendi alemine. Bana lan senden. Ben PewDiePie değilim, adam ol. Utku Karayaka vallahi senin karşında. Utku Gaming'im ben. Kaçıyor. Atla taşmin atla. Siz buraya da mı geleceksiniz lo? Tut geldiler. Kaç lan. La o iş. Marza'ya niye bir şey olmuyor? Ah öldük ya. En baştan şimdi. Hayırdır la siz, gelin hele gelin. Hop. Bizim köpeğin resmi var galiba, bizim köpek, tam bilmiyorum ama. Tabi PewDiePie'nin de evini bilemiyorum. Yalnız oyun Türkçe, onu anlamadım ben lan. PewDiePie'nin Türk izleyeni de mi varmış amına? Neyse. Al. Can al. Bu kadar yaramayacak ama Allah! Ya abi. Ne oluyor lan? Ha orada şey vardı. Gelmeyin lan. Ha. Ah, ay What the fuck? Sıçtık. Sıçtık. Sıçmık. Gelmeyin. Za. Lan. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Dur. Öleceğim. Bak git şuradan ha. Mariş gel. Marziş ya da Mariş, Marziş. Her neyse işte ondan. Lan! Lan gelme. Git bizden. Git. Oğlum acımıyor mu lan? Siktir. Canımıza söyleyemedim lan. Ne dedim? Bilmiyorum ama. Her neyse bir şey dedik işte. Gelemezsiniz ki buraya salaklar. Za. Şuraya nasıl atlarız? Ay! Dıt kaç. Kaç taşımın kaç. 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 Kaç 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 kaç. Kaç. Allah. Allah. Aha, can var. Can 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 can. Dıt dıdınız. Lan köşeye sıkıştık iyi mi? Bazı hep senin yüzünden. Seni döveceğim kızım bir gün. Aa! Öleceğim. Abi be öldük. Ağzına edeyim ya. Ölemezdim. Bir tane köpeği kurtaramadık anasını ya. Neredesin? Neden alamıyorum ben seni? Heh. Aldık aldık tamam. Tamam gülüm. Şimdi şuradan şu üçüncüyü almazsak olmaz. Marzacığım geldi attım. Bunların canı gitmiyor ya. Ya oğlum canı boşu boşuna da veriyor bize ya. Hayırdır lan siz? Oh kafaya kafaya göze geçiririm valla. Siz kimsiniz la? Kim oluyorsunuz ha? Gerizekalı mısın oğlum sen? Sen ne tür bir malsın? Oh. Sen ne kadar mı malsın? Vuramıyor ki. Aa, sıçtılar ya. Sıçtılar ağzımıza anasını. <gasps> Anne. Ya oğlum korkuyoruz la, bir gidin la. Ha? Ben PewDiePie'yim la. Ha? Biz ölecektik. <laughs> Allah Marza. Kaç Marza kaç. Lan şu canı al işte. Öf. Koş. Koş Marza koş. Koş bunlar bizi darayacak Marza koş. Ya siz zıplamayın, siz zıplamayın. Sizin zıplamanızı istemiyorum arkadaş.
Hop. Gelin buraya gelin lan adamsanız. Aha geldi. Vallahi adam mısınız dedim, geldiler evet. Şimdi ben bunlardan nasıl kaçarım? Güzel bir soru. Şimdi bir tane abimiz var orada. Heh, süper. Hemen, hemen toparla. Marza sen beni koru. Marza sen beni koru. Marza beni koru diyorum. Sen ne anlıyorsun kızım? Hasta ruhlu musun sen ya? Yırt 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 yırt. Heh, tamam okey. Okey plus. Şimdi senin ağzına. Neyse tamam. Heh, şuradan da bir tanesinden çıkar. Hemen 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 hemen. He okey. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Tamam mı? Hayır. Şunu al şunu al şunu al. Şimdi. Hayırdır la siz şimdi. Hemen şunu da yağmala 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 yağmala. Tamam. Sıçmazsak iyidir işte ya. Sıkıntı yok. Oy bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Şimdi biz onu nasıl alacağız? Güzel bir soru. Şimdi. Oha bu ne lan? Bu da anneleri galiba onlar. Aha bebe çıktı. Bebe de vuruyor mu? Oha bebe bile vuruyor la bana. Oğlum sen ne kadar ezik bir adammışsın. Pivri ya. Aa, tıt. Abi. Abi sıçacağız. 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 Sıçma mı? Sıçma. Sıçma oğlum sıçma. Allah rızası için can verin. Can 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 can. Daha çok can verin ne olur. Aa! Gebereceğim gebereceğim. Vallahi gebereceğim. Vallahi gebereceğim abi. Lan senin ben sizin ben valilerinizi soğuttuklarım. Aa, öldüm. Aa, ana. Ana. Abi inanmıyorum. Köpek öldü bildiğiniz. Gel lan analarınız yaptığımın. Oha hasiktir. Sıçtık Cafer bez getir ya. Of. Sıçtık dur. Üstünden atlayın kızlar. Dur. Şuna yağmala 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 yağmala. Kızlar çıkın. Ya can verin can can. Yallah. Gel anasını sattığımın çocuğu. Anasına yaptığımın çocuğu. Gel lan buraya. <laughs> Öleceğim. Öleceğiz. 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 Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Aa, öldüm. Aa, köpeklerim kurtarıyor la beni. Köpekler siz çok iyisiniz lan. Sizi çok seviyorum abi.
<coughs> İki köpek topatu. İki köpek de gitti mi? <clears throat> Yazıkla köpeklere. Lan! Ama Marza kurtarmıyor. Marza ben senin dıtına dıt yapam neyse. Abi çok az canımız var, hemen ölüyoruz ya. Üf. Ya nasıl oynuyorsun sen de git, sevmiyorum seni ben. Ya gitsene oğlum. Ya ben senin ya. Altınları almayacağım artık. Yağmala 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 yağmala. Mazda hemen gel kızım. Şu valizleri hiç şey yapmayalım. Bulaşmayacağız. Yolumuzdayız biz. Bir tane köpüş aldık. Sıçtık. Dur şimdi sen. O siz hayırdır oğlum. Yağmala yağmala yağmala, hızlı yağmala. Şimdi. Ah ah sıçacak. Sıçacağım. Sıçmadık, iyi. Hemen şunu yağmala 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 yağmala. La size hayırdır hayırdır. Yapma, bug var zaten. Ah! Hızlı yağmalasana bak şunu. Aha bu ne? Silah mı? Silah çıktı sandım lan. Çık şuradan yukarıdan. Şu aşağı nasıl ineceğim? Aşağı alt kata inmek istiyorum ben. Bak şu tam şuraya. Aha. Ah çarptım dedim. Vallahi çarptım dedim ama olmadı neyse. İkili combo yapıyorlar, geliyor ha. İkisi birden geldi. Korkuyorum oğlum. Heh, tamam okey. O fake attım. Ne? Büyük işler peşindeyim ha. Aha. Can var şurada, hemen can alayım. Üçünü de doldurdu, çok iyi. Anasını siktim. Oha. Oha. Oo iyi. İyi, birinden can çıkardık. Çok iyi. La oğlum. Siz kimsiniz la? Siz hayırdır lan? Bunu da yaptım. Çok küfür ettim la bir bölümde, neyse. Dur şuna. Hı. Şu büyükler çok kötü özellikle ya. Büyükler dayanılmıyor. Aa, kaç. Kaç. Kaçma. Marza bana can bul. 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 Ay Marza öldüm. Yok, köpeğim kurtardı. Teşekkürler köpecik. Şimdi öldük ama. <laughs> Evet arkadaşlar, 12 dakika olmuş. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bunu sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Neyse, hadi görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar özür diliyorum. <laughs> Çok küfür ettim bu bölümde. Küfür etmek benim göbek atımdır diyormuşum. Neyse. Diğer videolarda küfür istiyorsanız ya da istemiyorsanız onu söyleyin. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere ve hoşçakalın. Kapatamadım videoyu. <laughs>